Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Bizler iyiyiz. Çok şükür elhamdülillah bugünümüze. Rabbim herkese sağlık sıhhat versin arkadaşlar. Bugün yine çok güzel bir modelle geldim. Zincir üstüne yıldızlı iğne oyası yapacağız. Şöyle yazmamın rengine göre iplerimi seçtim. Ee, çiçeklerimizi hazırladık, yıldızlarımızı. Birlikte yıldızımızı yapıp zincir üzerine tutturmayı göstereceğim. Şöyle hemen yazmamı kenara çekiyorum. Ben devam ettiğim bir e, el işim bu. Yaparken e, küçük bir kartonun üzerine sarıyorum arkadaşlar. Sararken de e, tersini düzünü dikkat ederek kontrol ediyorum. Şöyle modelimizi göstereyim. Bu devam ettiğim bir el işim arkadaşlar. Bunun videosunu çekip paylaşmak istedim. Yapmak isteyenlere de. Şimdi hemen vakit kaybetmeden yapım aşamasına gidelim. İğneme ipimi taktım arkadaşlar. Şu şekilde ucuna tuttum. Parmağıma doladım. Küçük bir halka yaptım. Bu halkanın üzerine düğüm atarak başlıyorum. Çok sıkılamadan bir tane düğüm attım. Hemen yanına mesafeli bir şekilde bir düğüm daha atacağım. İkinci düğümümü attım. Bu şekilde altı tane göz olana kadar bir, iki, üç, altı göz olana kadar devam edeceğim. Düğümlerimi mesafeli bırakıyorum ve çok sıkılamıyorum. Şu şekilde altılı bir ortamız oldu. Orta göz için düğümümü tuttum ve sıkıladım. Şuradaki ipimi tuttum, çektim ve sıkıladım. Buraya güzelce düğüm atıyorum. Ben buraya iki tane düğüm atacağım. Çok da sıkıladım arkadaşlar, çözülmemesi için. Şu şekilde ortasını yapmış bulunmaktayız. Şuradan fazla ipimi hemen çıkartıyorum. Fazla olan ipimizi kesiyoruz.
Yaptığımız gözlere düğüm atarak zürafa yapıyoruz. Zaten mesafeli bıraktığımız yerde zürafa yapacağımız yerler belli arkadaşlar. Devam ediyorum. Son birleştirme yerini de tamamladım ve düğümümü sıkıladım. Şimdi bu gözlerin her birine yapraklarımızı yerleştireceğiz. İlk baştaki, yani en son yaptığım gözün içine geri döndüm. Bir tane kirpik koydum. Kirpiğin üzerine ipimi alıyorum. İpimi gözün içinde tekrar alta iniyorum. Tekrar üste alıyorum. Alta iniyorum. Bu şekilde üç tane düğüm olunca yaprağım tamamlanmış olacak. Gördüğünüz gibi yaprağımı tamamladım. Yan taraftaki gözün üzerine düğüm atarak geçtim. Küçük bir kirpik yaptım. Aynı şekilde yaprağımı tamamlayacağım. altı tane göz yapmıştık. Üzerine altı tane yaprak hazırlayacağız. Şu şekilde yapraklarımı tamamlayıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, şöyle çiçeğimi tamamladım. Son haliyle karşınızdayız. Buyurun. Şimdi bunu oyamızın kenarına tutturmayı göstereceğim kısacık. Şöyle daha önceden tutturduğum şöyle modelimi göstereyim.
Zincir üzerine yapıyorum arkadaşlar el işimizi. Ara modeli olarak zürafa yerleştirdim ben. Şimdi burada zürafam bitmiş. Son çiçeğimi ekleyeceğim. Ekleme kısmını göstereceğim. Son yaprağımızı yaparken yıldızımızı tutturuyoruz. Bunun için bir tane kirpik yaptım. İpimi üstüne alıyorum. Şöyle düğümü sıkıladım. Burada oyamızın gidişatı şu şekilde arkadaşlar. Hepsinin aynı yöne bakmasını istiyorum. Siz de dikkat ederseniz el işimiz daha güzel duracaktır. Yaptığımız yaprağın bir tanesinin en uçtaki sırasına iğnemi aldım ve köşeye kadar çekiştirdim. Burada ipimi direkt alta indiriyorum. Hem yaprağımızı tamamlamış oluyoruz hem de çiçeğimizi sabitlemiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi ucuna sabitledim. Zincirimin aynı yön olması için çevirerek düz hizaya getirdim. bir, iki, üç zincir saydım ve zürafamı yaptım. Alttan tekrar bir, iki, üç saydım. Zürafamı yaptım. Burada şöyle indiğim zürafa ile iki tane zürafam oldu. Bir sonraki yaprağın yine en alttaki son sırasına iğnemi taktım. Yine zincirimi düzelttim. Köşeye kadar çektim. Yine sayıyorum. bir, iki, üç ve zürafamı yaptım. Burada da bu şekilde tutturdum. Devam ediyorum. Yine yıl-, e, zincirimi çevirdim. bir, iki, üç saydım. Zürafamı yaptım. Yine üç saydım. Zürafamı yaptım. Şimdi maydanozumuzun yaprağını oluşturmak için yine zürafa yaptım. Zürafanın içine geri döndüm. Kirpiğimi yerleştiriyorum. Burada yine yıldızımızın son yaprağını tutturacağım arkadaşlar. İpimi üste aldım. Kirpiğin üzerine. Buradaki sırası üzerine gelen yaprağımın ucundaki son sırasından iğnemi geçirmiş bulunmaktayım. Ve alta düz bir şekilde Şöyle düğümümü aldım ve gördüğünüz üzere çiçeğim yerleşti. Hemen yanda yaprak yapımına devam ediyorum. Zürafamızı tamamlıyorum. Modelim bu şekilde devam ediyor. Zürafa arasına yıldızlı yapmış olduğum çiçeklerimi yerleştiriyorum arkadaşlar. Bu tür çiçeklerimizi genellikle bu şekilde tutturuyorum. Hem çok güzel sıralı bir şekilde ilerliyor, hem de modelimizin sıklığı çok güzel yerinde oluyor arkadaşlar. Şimdi ben burada konuşurken yine zürafamı yaptım, geri dönüşümü yaptım ve şu an kirpik yerleştiriyorum. İpimi üzerine aldım. Burada yapmış olduğum yaprağın uç kısmına ipimi aldım ve üstüne iki tane yine zürafa yapacağız. İkili yaprak yapacağız. Maydanozumuzun yaprakları olacak. Şöyle bir tanesini yaptım. Şimdi ikincisini yapıyorum. İpimi alta aldım ve zürafa yapıyorum. Kirpik yaptım. İpimi üste aldım. Tekrar alta iniyorum. Şu şekilde maydanozumu devam ettiriyorum. Gördüğünüz gibi bir sıra daha maydanoz çıkacağım. Sonra tekrar bir yıldız daha yerleştireceğim. Modelim bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Gerçekten çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.